Hmm, sana. Bir önceki videonun kapağını beğendiniz mi? Ben beğendim. Şimdi bizim Türkiye hangisi? Suudi Arabistan. Bu bizim Türkiye değil. Yanlış kayıt. Çıkar. İşte bu bizim Türkiye. Nope, nope, nope. Bu bizim Türkiye değil. Dostum. Sen ciddi misin? Neyse, Suudi Arabistan tekrardan ben bir işgal edeyim. Suudi Arabistan kardeş. Cellatın geldi. Şimdi.